Ortaya geç kal abi, direkt orta yapacağım ya. Vallahi ne kadar ortaya erken gidersem o kadar iyi. Şöyle direkt abi bas bas bas. Vallahi bas bas bas, uç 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 uç.
Siktir orospu çocuğu.
Şu bloklar da halim abi, çok güzel. Şu arkadaşı düşürebilirim diyeceğim de kar topum yok. Şu şey. Abi Allah için neden? Abi neden? Bak şimdi ben niye böyle bir şey yaptım?
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
Ben seni var ya mouse diye yapanın amına koyayım ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Abi Allah için lan bir düzgün dursana oğlum. Oğlum bak. Bak lan ne oluyor? Allah'ım derleneceğim ya. Oğlum ne oluyor masaya? Abi bak. Tamam bak sabrediyorum. Ama bak. Allah için bağlan. Bak bağlan, bak yine gitti bak. TTNet'ini diyeyim. Ben senin gibi internetin anasını avradını. Oğlum bak yine gidecek. Gitme. Bak gitme. Bak. Puh. Ananı avradını. Diamond'ı da aldık, çok güzel. Arkadaşlar kanalın ismini sor. Şöyle zaten burada yazılı. Abi ikincide yazılıymış.
<laughs> Evet ya vallahi.